Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mekarimul Ahlak isimli kitabımızın on dokuzuncu hadisine geldik. Nevvas bin Sem'an el-Ensari radıyallahu anh'un rivayeti ki Nevvas bin Sem'an el-Kilabi ismiyle de iştihar etmiş. Bu ismine ilave olarak kendisine el-Ensari de denmiştir. Bazılarına göre İbn Sem'an bin Halid bin Abdullah bin Ebi Bekir bin Kilabi'dir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, ondan da Ebu İdris el-Havlani ve Cübeyr bin Nüfeyl el-Hadrami rivayet etmiş. Bu bilgiyi de bize İbn Hacer Tehzib-ü Tehzib'inde rivayet ediyorlar. Ama İmam Müslim'in nüshalarında Sem'an değil Sim'an olarak gelmiş. Kâle akamtu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem seneten ma yemna'uni minel mes'eleti illa'l hicra fe inne'r racule izâ hâcera lem yes'el Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem an şey'in kâle sa'altu anil birri vel ism fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el birru husnul huluk vel ismu ma hâke fî nefsik ve kerihte en yettali'a aleyhin nâs. Efendimiz Aleyhisselam ile beraber kaldım. Hicret hariç hiçbir şey beni soru sormaktan alıkoymadı. İmam Müslim'deki rivayetinde ise beni hicretten sadece soru sorma isteği men etti demiştir. Zira kişi hicret edince artık Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir şey soramazdı. Nevvas devam, devam derdi ki ben devamla derdi ki ben iyilik ve günah nedir diye sordum. Efendimiz Aleyhisselam iyilik güzel ahlaktır. Günah da içini tırmalayıp insanların görmelerini istemediğin şeydir buyurdu. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle Cibrilu sallallahu aleyhi ve sellem kâle Allahu Teala hâzâ dînun irtadaytuhu li nefsi ve len yuslihahu illa sehâ'u ve husnul huluk. Cebrail aleyhisselam şöyle dedi. Yüce Allah şöyle buyurdu. Bu din, bu dini kendim için seçtiğim bir dindir. Onu cömertlikten ve güzel ahlaktan başka hiçbir şey mükemmelleştiremez.
Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Beynema nahnu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen iz kâle inne husnel huluki leyuzibul hatiyete kema tuzibu'ş şemsul celide. Biz bir gün Efendimiz Aleyhisselam'la beraber otururken bir anda şöyle buyurdu. Şüphesiz güzel ahlak güneşin tuzu, güneşin buzu erittiği gibi günahları eritir, yok eder. İsmail bin Muhammed bin Sa'd bin Ebi Vakkas'ın babasından, onun da dedesinden rivayetine göre şöyle dedi. Min saadet ibni Adem husnul huluk. Güzel ahlak insanoğlunun bahtiyarlığındandır. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma şöyle dedi. Qila ya Resulallah, eyyun nasi afdal? Kâle kullu mahmumil kalbi sadukul lisani. Efendimiz Aleyhisselam'a insanların en faziletlisi kimdir diye soruldu. Efendimiz Aleyhisselam da her temiz kalp ve doğru dil sahibi buyurdu. Kalu sadukul lisani kad arafna. Fema mahmumul kalb? Kâle en-nakiyyu et-takiyyun nakiyyu la isme fihi ve la bagye ve la gille ve la hasede. Sahabe dedi ki biz doğru dili bildik, anlıyoruz. Sadukul lisanı biliyoruz. Ama mahmumul kalp bu ne demek? Dediler. Efendimiz Aleyhisselam da kendisinde kötülük, fesatlık, kin ve haset olmayan temiz ve takva sahibi olan buyurdu. Kalu femen yelihi ya Resulallah? Kale ellezine şeni'ud dünya ve ahabbul ahire. Kalu ma na'rifu hâzâ fînâ illa rafi'an mevla Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem femen yelih? Kale mu'minun fi husnil huluk. Efendimiz Aleyhisselam'a ey Allah'ın Resulü ondan sonra kim gelir dediler. Efendimiz Aleyhisselam da dünyada nefret edip ahireti sevenler buyurdu. Ashab-ı kiram biz aramızda Resulullah Aleyhisselam'ın azatlı kölesi Rafi'den başka böyle birini bilmiyoruz dediler. Ve devamla ondan sonra kim dediler? Efendimiz Aleyhisselam da güzel ahlak sahibi mümin buyurdu.
Hatta başka bir rivayette o zaman biz bunu yapabiliriz. Yani güzel ahlaklı olabiliriz diyor sahabe başka bir rivayette. Bu rivayetinde buraya kadar. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip ve müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.